Merhaba arkadaşlar, bugün Onur Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival oynayacağız. Survival. Bonus sandık açık olsun. Hmm.
Oğlum keşke ben de bonus sandığı açık bıraksaydım.
On, hmm, Onur oyunda olsun. Hmm. Bu seride böyle Ledra falan gitmeyi düşünmüyorum. İnşallah ada gibi kötü bir yerde başlamayız.
Ya başlasın.
Dolması da çok uzun sürüyor. Sürüyor. Ana su içinde doğdum. Hmm. Evet, şu an düpedüz adadayız sanırım. Oo, bir saniye ping.
Aa, kömür buldum. Hemen keseyim.
Abi çok ping var ya.
Hey ping. Şimdi eve
Evet, şu an nasıl bir kameradaysak tüm yeryüzü altını görebiliyoruz. Hmm. İnşallah güzel bir yerdir. Serimize hayırlısıyla ilk odunumuzla başlıyoruz. Bu ağaç yeter bana ya. Bir de ağaçların çimlerinden hmm, elma çıkıyor arkadaşlar. Aç olduğunuzda ağaç kurcalayın biraz.
ulan ulan. Şimdi şuraya çıkayım.
Hemen bir kazma yapacağım. Sonra da kılıç yapacağım. Koyun falan avlayacağım. Yemek bulacağım. Sonra da maden arayacağım. Etrafı biraz keşfedeceğim çünkü adaya benziyor. Adaysa baş adayı bulmak için aramaya çıkmak kötü olur arkadaşlar. Bambu yeniliyor mu bunlar? Şeker kamışıymış. Şuralarda bir yerlerde inek vardı. Ana inek. Ağacın tepesinde buldum. Nereye kayboldu?
Nasıl bir yerdeyiz la biz böyle? İnşallah hayırlı topraklardır. Bir de bu oyunda ineğin kaçışı çok tuhaf. İnek. Bana itin lazım dostum. Gördüğüm Creeper mıydı? Ha, Creeper görmüş gibi olmuşken evet normalde. Şimdi Creeper arkamdan bir yerlerden fırlıyormuş. Bam diye bir patlıyormuş. Bu arada arkadaşlar bazı denizlerin içinde
Lan.
maden olabiliyor. Bu yüzden her şey su birikintisinin altına bakın.
Ne oğlum sen bunu kaç kere söyleyeceksin?
Yalnız yine bol bir toprağa geldik. İnek canisin ben.
İnek yani. Terbiyesiz. İnekleri öldürüyor. Oğlum evim ışıksız kalmış. Yedi tane.
İnek. Ana köy.
O nerede? Bir tane daha deri bulsam şey. E, ceket yapacağım lan.
Köy buldum. Masasın Creed.
Köy mü buldun? Hayır lan.
Sömür. Özür dilerim abi. Özel bir iş yapıyoruz. Ay. Ana inek. İnek. Her yerde inek çıkıyor. Çok ineği bol bir topraktayız arkadaşlar.
Ohoho, onlar deri pantolonum oldu. Hmm.
O bu arada açım ben. Şunu böyle haram bir lokma olarak yiyeyim çiğ çiğ. Sonradan ısıtırım, inek bol abisi. Oo.
Madene mi insem lan ben?
Gel lan.
Dur lan azıcık şey yapacağım. Tahta kazmayı alalım şu evi.
Demircinin evi burada. Acaba çık lan önümden.
Çık lan. Şöyle çıkıyorum lan.
Chest. Uuu, uy, uy, uy. Çok kral itemler çıktı adamım.
Hiç beklemiyordum aslında bu tarz itemleri. Ana havuç var, onları yiyeyim. Ana sömür. Aa bak burada da ısıtırım da kömürüm yok. Ana belki içinde vardır. Çıkar. Yokmuş. Şimdi sen çık köylü. Sen sus lan köylü dermiş gibi bir şey oldu. Ya şunları da yünle keseyim ya. Kılıcım azalıyor öyle. Bir de iskeleton bulsak da onun kemik tozuyla bu köye yerleşsem.
Ben kemik tozu ne yapıyor? Ben onu anlamadım.
Hmm, üç tane mi tohum? Ha, oo, altmış dört tane tohum. Tohumları tekrar ekeyim de yemek olarak bana geri gelsin. Çık lan. Bu güzel aslında. Bu tarz köylüleri seviyorum. Güzel şey veriyor. Hele demirci zengin çıktı.
Takıyorum. Güzel. Demir iki tane meşale koysak.
Ne?
Vallahi bir tane oldu.
Ya sömürmekten bıktım be. Hiç tohum dikemem, hiç kusura bakmayın.
Çakmak. Onun ne be?
Sadece sömürme işinde görevliyim.
Hadi.
Har açılma.
Oğlum ben böyle oralara gidemem.
Şimdi map de çok boş ya.
Ne çok boş oğlum.
O hile nasıldı? Şöyle miydi? Yok.
Buraya azıcık demir bulmaya gidiyorum ben.
Şöyle yok, bu da değil.
Demir istiyoruz. Demir hakkımızdır. Ah yok başka demir. Demir kaldı.
Görüş mesafesi böyle olunca uzaktaki yerlerden maden görebiliyorduk. Ama ne kadar da boş yerler, hiç maden falan da yok.
Evet şimdi
Bu bölümün böyle geçmesini istemiyorum ya. Hiç maden falan yok.
oğlum bu ikisi pişince acaba nasıl bir şey oluyor? Bir şey olmuyor. Peki.
Mecbur kılıcım ya. Ana. Güzel yere denk gel.
Bu ikisi Hmm.
Neredeydi? Ha.
Şuraya bir tane oda yapmayı düşünüyorum ki.
Oy.
Ama şu toprağı yapıyor. Sonuçta bunlar şey böyle.
Nasıl bir yer la bura?
Acaba onun bu yer mi? Şimdi arkadaşlar.
Birkaç tane item kasayım da öyle gideyim. Örneğin kürek. Ee,
Bir sonraki bölümde
la benim şey ha çubuk.
madene ineceğiz de. Azıcık şöyle eşya sömürmem lazım şuralardan.
Sonra kılıçsız olmaz. Kılıç.
Bu arada ben bir taştan kazma yapayım da.
Biraz şey kasalım. Odun oraya çünkü yol aç, köprü açmam gerekecek. Yani pardon şey toprak kazalım, kasalım. Acaba şöyle bir şey yapsak mantıklı olur mu?
Buradan şöyle aşağı dalacağım. Hop hop. Hop. Şöyle azıcık kazayım da.
Biraz mantıksız ama işe yarar bir yöntem.
Ben kazmak zorunda
Buranın dibine inince ya bitiririm ya biraz daha ilerleyip bitiririm.
Tamam.
Kömür lazım bana çünkü şey lazım.
Gece oluyor.
Aa, benim zopam da yok. Bayağı bir şey lazım bana, ağaç.
Tamam. Şimdi şunları yiyelim. Evet arkadaşlar. Diğer bölümde dediğim gibi madene ineceğiz. Bir geceyi de böyle atlatacağız arkadaşlar.
Ben kömür görmüş gibiydim.
Hmm. Şimdi şuraya evi azıcık güzelleştirmek için şuraya bir tane oda yapacağım. Bu odanın adı ne olsun? Sandık odası mı ya? Ne odası yapsam? Hmm, şu, aa, burada dışarısı var bir de. Dışarısı olan bir yer var. Şunu şöyle.
Oo, mevzu.
Peki şurada neler var?
Mevzu.
Bakalım şurada. Oha.
O iron.
Şu.
İron. İron bunlarla alınıyor muydu? Yok, alınmaz mı?
Şuraya bir tane koridor yapacağım. Azıcık havalı olsun dedim. Şuraya şöyle çıkan bir yol yapayım. Aa. Annem ne olsaydı?
Ya bu bölüm de çok dandik oldu şimdi. Maden yok, bir şey yok. Aslında sade geçmesi iyi, yapacak daha çok şey bulurum.
Doğru, annemin anne sesini açabiliyorum. Hey hey.
Evet, şimdi şuralara bir tane maden. Maden yok. Maden yok. Sandık odası.
Abi demir buldum da bana kömür lazım ya.
Evet, şurası şurası genişlet yapalım. Hemen abi.
Buradan bayağı bir taş kazıp bölümü bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ya pickaxe'im de kırıldı da şununla yardırayım ben. Sonuçta demir bol.
Demir bol mu? Oğlum bende demir bile yok ya. Üç levelsin. Ben bir level bile olamadım. Çünkü ben madenden ah. Hemen maden. Çubuklarım nerede oğlum benim?
Evet arkadaşlar. Hmm.
Evet.
İtem kazıp kasıp bölümü bitiriyorum. Yani item dediğim şey tahta kılıç falan. Aa, kömür gördüm. Nerede gördüm şunu? Ya sürekli kaybediyorum ben.
Aslanlarım.
Anam kim beni ittiriyor? Acaba yaratıklar bizim gözümüzün önünde şey olabiliyor mu? İsmi neydi onun?
Spam.
Spawn.
Hayır oğlum. Şöyle yapalım. Orayı ocak mı yapsam? Zaten ocak değil. Hmm.
Kömür. O bayağı da bir item düşmüş.
Şurayı
Var ya sırf item için nerelere indim var ya, helal olsun bana.
helal olsun lan. Ben deri pantolon var. Burada anne.
Oo. Ben nasıl çıkmışım buraya?
Demir abi.
Evet arkadaşlar, item taş set olup oyunu bitireceğim. Aa, kömür buldum.
Taş set mi? Demir set.
Taş.
Demir. Taş set olunur mu lan?
Ama bize bayağı da bir ağaç lazım ya. Çünkü sopa yok. Ya bak aslında buraya bir sığınak yapabilirim. Video sonu burayı genişletirim. Burada sabahlarım arkadaşlar. Hmm. Buğulum var da tahtam yok. Hmm. Ee, e, e, heh.
Bu ne? Çakmak taşı altına ne gelir?
Şimdi
Çakmak yapmak isteyeceğim. Neyse.
şunu şöyle. <laughs> Tam tersi oldu. İnventörüm de çabucak dolmuş. Ve evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik.
Yani bir dahaki bölümde neler yapacağız diye sorarsanız neler yaparız biz? Yani buradan çıkacağım, bayağı bir balta kasacağım, başka madenler arayacağım. Öyle işte. Yani görüşürüz.